<laughs> Niye eşeği yanına aldın kocacığım?
Arkadaşım o.
Ay eşek gibi çalışıyoruz, tamam, onu herkes biliyor. Niye eşeği?
O benim arkadaşım.
Tamam arkadaşın.
O kızımın eşi.
<coughs> Al peki, hadi o da girsin katrana.
Onunla yatıyor.
Peki bugünün konusu şu. Malı ürettim. Dediğiniz gibi de ürettim diyor. Şimdi elimde bunca ton kereviz var. Şimdi bu on ton kerevizi kime satacağım Nevcihan Hanım diye arıyor beni.
O iş kolay ya. <laughs>
<laughs> Nasıl kolay?
Şimdi e,
Bir, tamam şeyle madde madde gidelim. Biz pazarlamaya yardımcı oluyoruz. Ya arkadaşım biz makineciyiz. Pazarlamaya niye yardımcı olalım?
e, ürünü pazarlarsak adam ikinci makineyi alır.
<laughs> Ay bu kadar <laughs> dürüst bir şekilde hiç duymamıştım. Tamam peki. Tamamen kendi çıkarlarımız için.
Doğru değil mi?
<coughs> Onayladı.
Onayladı.
Peki hakikaten biz neden pazarlamaya giriyor muyuz? Ben mesela geldi Ahmet Ağa. Ahmet Ağa Adana'da da ma- makine yaptırıyor. Çok da güzel işte e, Torosların dibinde bir tesis kurdu. Bana da geldi imzayı attı artık. Başlayacağız. Sen makineye başlıyorsun. Ben
Sen de pazarlamaya başlamalı satalım.
ben de yardım etmeye başlıyorum. Şimdi o zaman bu pazarlama aslında biraz benim e, konum olduğu için <laughs> sen sor ben cevaplayayım ama bir, bir dakika bir dakika şeyde e, senin arkadaşların hep sonra bana telefon açıyorlar, diyorlar ki o arkadan seni sürekli e, kesen kim, sözünü kesip duruyor, o kadın kimse konuşmasın diyorlar.
Ben sorayım. Yer değişelim. İşte şimdi bilmiyorum, tanıyorlar mı?
Tanımıyorlar mı beni acaba? <laughs> Ben dış sesim.
Dı- dış ses.
<laughs>
Şimdi dış ses söyle bakalım. Ne yapacağız? Geldi vatandaş makineyi, ben başladım, hadi bismillah.
Ne yapacağız? Peki.
Ne yapacağız?
Şimdi on beş yıldır bu işin içindesin değil mi? Seni tanımayan var mı? Aha bak oğlum da geldi içeriye. Eyüp, ben bu şey anlatış şeklimi değiştireceğim. Ben, ben burada pazarlama stratejimizden önce anlatmak istediğim bazı şeyler olduğuna karar verdim.
Tabii ki.
Bu arada senin eşek nerede?
Eşek, ben dedi kameraları oynayamam. Gideyim çalışayım bari dedi. Biraz para kazanayım dedi.
Allah seni de. Tamam Eyüp, tamam tamam uzatma.
Amele o.
<laughs>
O amele olduğu için
Sen nesin? Sen de o zaman git.
ben, ben de gideyim de bırakmıyorum işte.
<laughs>
Buyurun.
Tamam hadi. Şimdi arkadaş, kurutulmuş ürün nerede kullanılır? Önce buradan başlayalım.
Kurutulmuş ürün meyve grubunu meyve olarak yersiniz. Bir.
Bir.
Ee, bu e, müslü dedikleri ıvır zıvır zayıflama ne?
Sabah kahvaltılarının içerisindeki meyve parçacıkları.
Evet, o onların içerisine girer. İki.
İki.
E, kuru yemiştir.
Kekler.
Kekler. Ama onlar da tabii infüze olarak kullanılıyor.
Dolayısıyla kek fabrikaları. İnfüze. Evet. Üç. Ondan sonra şey bu, bu aralar çok moda barlar yapılıyor. Ee, bunlardan kuru meyvelerden barlar yapılıyor.
Hmm. Tabii tabii. Tabii o farklı bir sektör.
Peki kuru e, sebzeye geçelim. Sebzeler nerede kullanılıyor?
Of,
Ya kerevizi ne yapacağım diyor bir müşteri.
kereviz altın gibidir ya. Ne yapacağım var mı? Her yerde kullanırsın. Bir. Ee, mesela tavuk firmaları işlenmiş ürün veya ileri ürün dedikleri o nuggetlar falan var. Onların içerisinde bol miktarda kullanıyor. Ee,
Başka ne kullanıyorlar onun içerisinde?
soğan, sarımsak, e, hep toz, kuru, granül.
Hep bunları kuru kullanıyorlar.
E, bunun yanında e, kereviz çok önemli bir ürün çünkü e, çok büyük aroması vardır. Bunu çoğu yerde yiyoruz, fark etmiyoruz. E,
Misalen başka nerede yiyoruz? Tamam, tavukçuların içerisinde yedik.
bütün çeşnilerde bu tavuk harçlarında, köfte harçlarında, balık harçlarında vesairede, hazır çorbalarda,
Köfte harçları. Hazır çorbalarda. Bulyon.
e, bulyonlarda, yani aklınıza gelebilecek her yerde e, kullanılıyor.
Bunlar kullanılıyor.
Şimdi soğan, sarımsak konusunda şöyle bir şey diyelim.
Hı.
Yurt dışından, Çin'den oğlumuz geldi.
Hı hı. Oğlumuz da geldi.
Hoş geldin Polat Bey.
Tamam, hadi çekiyoruz. Baştan. Başla. Çin. Çin'de kaldık. Kerevizi, soğanı, sarımsağı, pırasayı, ıspanağı, efendim aklıma gelmeyecek havuç, patates.
Ya mesela ıspanak nerede kullanılır?
Heh, kuru ıspanak.
Türkiye'ye e, İsrail'den ıspanak tozu geliyor ve bu ıspanak tozunu İsrail'den tabii
İsrail'den. Ay ay ciğerlerim yanıyor. Benim çiftçimin ıspanağı sokaklarda çürüyor.
e, kurutma fırını alsınlar, kurutsunlar.
Ama oraya da gireceğiz. Daha sanayi olarak kullanmayı bilmiyor çiftçi.
Nereye? Peki, he.
Ona ayrı bir video çekelim Eyüp.
Tamam. Şimdi e, ıspanak, mesela ıspanaklı makarna yapıyorlar.
Orada kullanılıyor.
Kanada başta olmak üzere ıspanak tozunu, ıspanaklı makarnayı, bu karışık makarnaları dünyanın her yerine gönderiyorlar. Ama Kanada özellikle bu sebzeli makarnalara bayılıyor, cüp cüp atlıyor. Türkiye'de de artık e, insanlar kullanmaya başladı.
Kullanılmaya başladı. Yani makarna sektörüne giriyor. Birçok sektöre giriyor. Çor, hazır çorbanın içerisinde bu kurutulmuş şeylerden de bahsedelim.
Tabii tabii yani
Ön pişirilmiş ürünler var mesela.
ha, onlar da tabii çoğu yer, çok yerde kullanılıyor. Mesela
Nedir ön pişirilmiş ürün?
ön pişirilmiş ürün dediğimiz bizim e, önce pişirdiğimiz sonra da tekrar kurutup e, o şekilde sattığımız ürünler ne işe yarar?
Ne işe yarar?
Mesela bütün hazır çorbaların içerisinde pirinç vardır.
beş dakikada pişer.
Ee, beş dakikada pişer diye. Aslında he, yani pişir.
Evde hadi beş dakikada pişir o pirinci. Pişiyor mu? kırk dakikadan önce pilav olmuyor.
Ama ne oluyor? Daha önce biz pişirdiğimiz için suyu gördüğü zaman o pişmiş zaten, şişiyor. Ee, çorbanın içinde pişmiş oluyor. Şimdi bu e, kullanım ne yapıyoruz?
Hı.
Kırık pirinç kullanılıyor tabii burada ağırlıklı olarak. E, benden firmanın bir tanesi iki bin on iki senesindeydi. E, yıllık dört yüz ton ön pişirilmiş pirinç istemişti. Tabii bunu bizim verme şansımız, e, kurutma şansımız yoktu. Yani
Ama benim pirinç e, şeyim bunu karşılamıyor. Benim çiftçimin bundan haberi bile yok yani. Böyle bir kullanım şeyinden haberi yok.
yok tabii.
Buna ayrı video çekeceğiz ama bir şey daha pazarlamayla ilgili ya bu video.
Tabii tabii.
Ona az ağırlık yüklenmek istiyorum.
Hı hı.
Yani e, müşteri bunu hazır çorbacılara satabilir, bulyonculara satabilir, e, sabah müslicilerine, e, sabah kahvaltısı için müslicilere satabilir. E, aktarlar bunları çok kullanıyorlar. Aktarlara bu mal gidebilir.
Tabii ki.
Perakende bacağını düşünecek olursak.
Evet, küçük e, kullanıcılar olarak. Yani orada küçük kul-, küçük kullanıcı dediğimizde öyle elli kilo yüz kilo almıyor.
Aynen öyle. Kek fabrikalarına gidebilir.
Yani ona da diyoruz ki en az iki yüz elli kilo alacaksın, aşağısını vermeyiz diyoruz.
Hı hı.
E, yani, e, yüklü miktarda satışlar.
Peki biz şeye gelelim. Bunları buraya isterse kendi satabilir. Kendi bu müşteri portföyünü oluşturabilir.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi bundan sonrasında laf bende. Ee, söz bende. <laughs> Şimdi işin pazarlama kısmına geçiyoruz.
Buyurun. Söz savunmanın. Öyle diyordu.
Evet, söz savunmanın.
Amerikan, Amerikan filmleri öyle diyordu.
İyi peki, savunayım. Şimdi biz şöyle bir strateji geliştirdik. Arkadaş dedik, on beş yıldır bu sektörün içerisindeyiz. on beş yıldır bizi iyi kötü tanımayan kimse kalmamıştır. Bizim de iyi kötü tanımadığımız, fikri olmadığımız hiç kimse kalmadı. O zaman biz bu bilgiyi dedim paylaşalım.
Evet.
Amacımız şey değil mi? Çiftçinin malı değerlensin, e, kurutma sektörü genişlesin, kurutmacı sayısı artsın. Şu Çin'den, Hindistan'dan, Mısır'dan, İsrail'den gelen malın önüne bir set koyalım arkadaşım biz.
Uyduruk malların önünde.
Önüne bir set koyalım. Yani çiftçilik için çok önemli bir şey çalışıyoruz aslında biz.
Evet.
Konsept çalışıyoruz. Dolayısıyla bunların kullanılabileceği bütün müşterileri ben bir liste, defter, klasörün içerisine hazırladım. Benden makine alana, yani sen makineye başladığın anda Ahmet Ağa'nın fabrikasına girdik. Ahmet Ağa Adana'da fabrika yaptı. Ondan sonra ona ben dedim ki hadi şimdi Eyüp makineyi yaparken senle ben de oturuyoruz masaya. üç yüz beş yüz kişilik bir listeyi beraber inceliyoruz. Sen bunların hangisine ne mal verebilirsin? Bunu ver, veriyoruz.
Tabii burada, burada öncelikle şunu da söylüyoruz. Yani sen müşteri olarak fabrikaya yatırımcı olarak, üretimci olarak, müşteri olarak kimi görmek istiyorsun? Bu önemli. Kapasite olarak, sermaye olarak, ürün kalitesi.
Nestle ile mi çalışmak istiyorsun?
Evet, tabii.
Unilever'le mi çalışmak istiyorsun?
Bunun yolunu açıyoruz ve bunun pazarını da açıyoruz.
Hı hı.
Şimdi e, yanlış mı söylüyorum? Sen e, teyit et. Bu firmaların ürün spekleri elimizde. Bu firmaların e, ürün kalitesini zaten biliyoruz. Daha önce pek çoğuna ürün verdiğimiz için.
Ya şöyle anlatalım. Ürün spekleri elimizde deyince birazcık e, ters anlaşılabilir. Şunu söylüyoruz. A firmasına girmek istiyorsa o A firmasını az çok biz tanıyoruz ve o A firmasının bu malı hangi reçeteyle hazırlanırsa alacağını biliyoruz.
Evet.
Kalite standardını biliyoruz yani. Doğru muyum?
Doğrudur.
Yani e, A firması herkesin malını almıyor. Türkiye'de iki firmadan mal alıyor top top. Üç firmadan mal alıyor.
Doğrudur.
Niye bu üç firmadan mal alıyor? Çünkü sadece o üç firma bu kaliteyi tutturabiliyor. Ama ben de o kaliteyi tutturabilecek donanım oluyor artık. Ve sana diyorum ki bak bu donanım şartlarını sağla.
Evet.
O zaman ben buradan tekrar devam ediyorum.
Hı hı.
Şimdi e, ne yapıyoruz? Biz müşteriye gidebileceği yolların haritasını verdik. Müşteri listelerini verdik. Al, araştır, karıştır dedik.
Doğrudur.
İhracat için kendini hazırla dedik. Ama e, onun dışında da şöyle bir bacağımız daha var. E, firmamızda biz mal alım satımı da yapıyoruz artık.
Doğru.
Yani elinde bir firmanın fazladan ürün kalmış. Bu ürünün satışına da biz odaklanıyoruz. Tabii ki bu bir komisyon karşılığı, bir prim karşılığı oluyor doğal olarak.
Doğrudur.
Ama bu
Şimdi şuna açıklık getirelim. Ee, biz müşteri listesini veriyoruz.
hı hı,
Müşteri irtibat numaralarını veriyoruz. Ee, müşteriye gerekirse numune hazırla, hazırlamasında yardım ediyoruz.
yardım ediyoruz.
Müşterinin e, numunesinin
Nasıl olması gerektiğini öğretiyoruz.
onaydan geçmesine de destek oluyoruz. Ve bunların karşılığında hiçbir ücret etmiyoruz.
Talep etmiyoruz. Hayır.
Hiçbir şey almıyoruz.
Almıyoruz.
Ancak ve ancak üretim fazlası olur ve bunu satacak yer bulamazsa biz onu komisyon karşılığında satıyoruz. Doğru mudur?
Hı hı. Evet. Öyle de satışımız var. Bir de şey de yapabiliyoruz artık. E, elindeki ürünün satın da alabiliyoruz yeri geldiğinde. Kalite şartlarını biz, şimdi makinenin kalitesini biz zaten biliyoruz. Eğer bir de bizim istediğimiz gibi ürettiyse, bizim harfiyen öğrettiğimiz gibi ürettiyse artık o malı satın da alabiliyoruz. Ama bu söz veya vaat değil.
Evet.
Bu sadece ihtiyaç doğrultusunda benim yaptığım bir e, faaliyetten ben bahsediyorum. Yani bunu da yapabiliyorum.
Peki şunu tabii şunu da e, yapıyoruz. E, sektörün içinde olduğumuz ve e, hem alıcıyı hem üreticiyi hem de çiftçiyi takip ettiğimiz için sezonsal olarak müşterilerimize şu ürünü üretiniz diye tavsiyede de bulunuyoruz.
Tavsiyelerde de bulunabiliyoruz. Yani evet, piyasada şu açık kalacak vesaire diye işte bak bu sene ıspanak lazım olacak, sen bari üret deyip dönüp söyleyebiliyoruz, değil mi?
Yani diyoruz ki evet, mesela havuç e, yirmi liralardan altmış liralara çıkarken biz bütün müşterilerimize demiştik ki lütfen havuç stoklayın. Lütfen havuç stoklayın. Çünkü havuçta bir sıkıntı olacağını görmüştük. Yurt dışından da e, gelen havuç azdı.
Hı hı.
E, bazı müşterilerimiz dinledi, bazıları dinlemedi. Dinleyenler yirmi liralık havucu altmış liradan satarken dinlemeyenler tekrar ürettiler. beş lira karlarla falan satmaya çalıştılar. Tabii ki para kazanamadılar. Ama o
Yani biz aslında şeyi de veriyoruz. Yani piyasa ipuçlarını da müşteriye veriyoruz.
tabii ki, tabii ki, tabii ki.
O zaman bekleriz. Buyurun.